Farklı farklı evren vardı. Sonsuz sayıda evren, paralel gerçeklik, küreler ve boyutlar. Bir zamanlar fazla çaba sarf etmeden bunlar arasında yolculuk yapmak mümkündü. Ta ki kürelerin birleşmesi olarak bilinen felaketin yaşandığı olaya kadar. Bazı evrenler karışıp birleşirken diğerleri sonsuza kadar yok oldu. O zamandan beri evrenler arası yolculuk yapabilecek tek yol spiral denen geçit olarak biliniyor. Bu olaylar yaşandıktan sonra öne çıkan iki evren var. Bunlardan biri insanların da içinde yaşadığı The Continent, yani kıta. Kıta, kuzey ve güney olarak ikiye bölünmüş bir dünya. Kıtanın güneyinde Nilfgaard var. Nilfgaard, dünyanın en büyük krallığı olarak da biliniyor. Kuzeyde ise farklı farklı krallıklar bulunuyor. Kuzeye yerleşen ilk insanlar vahşi yaratıklarla karşılaşıp onlar tarafından katledildi. Buna çözüm olarak insanlar büyücülere gidip savaşçılarına büyü yapmayı öğretmelerini istedi. Büyücüler ise bu istek sonrası Rissberg'de deneylerini yapmaya başladı. İlk Witcher'lar yaratıldı. Ama bu Witcher'ların büyü yapma yeteneği oldukça sınırlıydı. Bu nedenle ilk Witcher'lar başarısız sayıldı. Yetişkin insanlarla başarısızlığa uğradıktan sonra büyücüler bu deneyi çocuklarla yapma kararı aldı ve kıtadan toplanan 38 çocuğu Rissberg Kalesi'ne topladılar. Eğitimler ve deneyler oldukça zorluydu. Daha ilk eğitimlerde onlarca çocuk öldü. 38 çocuktan sadece 5 tanesi mutasyon geçirerek Witcher olabildi. Fiziksel mutasyon gerçekleşse de eğitimleri hala bitmemişti. Kıtanın en iyi kimyagerleri, büyücüleri, avcıları ve savaşçıları Witcher'lara eğitim vermek için toplandı. Witcher'lara kimyagerler iksir, büyücüler sihir, avcılar iz sürme, savaşçılar ise kılıç kullanımı gibi eğitimler verdi. Eğitim tamamlandıktan sonra büyücüler Witcher'ların büyü yapma kapasitesinden memnun olmadı. Çünkü hala işaret adı verilen sınırlı sayıda büyüleri kullanabiliyorlardı. Büyücüler sonucu tekrar başarısızlık olarak gördü ve Witcher'ları Rissberg Kalesi'ne sürdüler. Witcher'lar sürgüne gönderildikten sonra deneye devam etmek isteyen bir avuç büyücü tarafından Morkrake Kalesi'ne getirildiler. Burada ilk nesil Witcher'lar eğitim almaya devam ederken büyücüler daha fazlasını yaratarak kısa sürede Order of the Witchers'ı kurdu. İlk 5 orijinal Witcher eğitimlerini tamamlayıp yola çıktıktan sonra ilk Witcher çağı başladı. Witcher'lar kıtanın kuzeyinde yaptıkları kontratlarla canavar avlamaya başladılar. Sezon sezon avlanan Witcher'lar sezon bitişlerinde kaleye dönüp hem öldürdükleri canavarların kutlamasını yapıp hem de kaybettikleri arkadaşlarının yasını tutardı. Ama kurucu büyücüler bu sırada Witcher tarikatını bir bir terk etmeye başladı. Ayrılıklar yaşandıkça tarikat kendi arasında kavga etmeye başladı. Bu kavgalar bolca ölüm ve ayrılıkla sonuçlandı. Witcher'lar okulda öğretilenlerin amacının dışına çıktığını düşünmeye başlayıp okulu terk ettiler. Son Witcher'lar da Morkrake Kalesi'ni terk ettiğinde tarikatın sonunu getirdi ve ilk Witcher devri başarısızlıkla sonuçlandı. Tarikat sona erdikten sonra kıtanın farklı bölgelerine Witcher okulları kuruldu. Bu okulların kurulmasıyla beraber Witcher'ların kendilerinin altın çağı diye adlandırdıkları ikinci dönem başladı. Kıtanın okullar arasında bölünmesi ve her birinin kendi Witcher'ını yaratmasıyla hepsi verimli bir şekilde organize edildi. Aralarındaki gerilim yatıştı Ve farklı okullardan Witcher'ların yolları kesiştiğinde her biri kendi bölgelerine sahip olduklarını bildiği için kan dökülmedi. Bu da diğer okullarla eskisi gibi sert düşmanlardan çok yabancılaşmış kardeşler gibi davranmalarına sebep oldu. 1160'ların ortalarında Witcher'lar çok başarılı olmuştu. Canavarların sayısı giderek azaldı. Rahata eren insanoğlu kendi türünü kurtaranlara ihanet etti. Kuzeydeki kiliselerin Witcher'lara karşı propagandası ve kralların baskılarıyla beraber Witcher'lar insanların gözünde canavar haline geldi. Sırasıyla bütün Witcher okulları insanlar tarafından saldırıya uğradı ve birçok Witcher katledildi. Son okul düştüğünde Witcher'ların sayısı oldukça azaldı ve artık üretilmiyorlardı. Witcher'ların oluşumu ve günümüze kadar hikayelerin özeti böyleydi. Şimdi biraz da güçleri nelermiş ona bakalım. Çocukken eğitime alınan Witcher adayları, insanların zarar bile veremediği yaratıkları avlaması için eğitilmişti. Bu eğitimlerde simyasal işlemlere ve mutajenik bileşenlere çokça maruz kalan Witcher'lar insanüstü yetenekler kazanmıştı. Çok keskin görüş sağlayan kedi benzeri gözler. Witcher'lar göz bebeklerini kör edici ışıkta görmek için daraltabilir veya zifiri karanlıkta görmek için açabilirler. Bu gece görüşü kedi iksiriyle daha da geliştirilebilir. Ancak genel olarak daha fazla geliştirme gerektirmeyecek kadar iyidir. Tüm duyu sistemleri genel olarak gelişmiştir. Kanlarının kokusundan hayvan türlerini belirlemelerine ve görüş alanı dışındayken bile yakındaki canlıları algılamalarına olanak tanır. Güçlendirilmiş bir bağışıklık sistemi. Normal bir insan tarafından küçük miktarda bile tüketilse kolayca ölümcül olabilecek iksirleri büyük miktarlarda tüketebilmelerine olanak tanır ve neredeyse hiçbir hastalığa yakalanmazlar. İnsanüstü güç, hız ve refleks. Bir Witcher'ın fiziksel yetenekleri kapsamlı eğitim ve uygun silahlarla birleştirildiğinde çoğu canavarı tek başına yenmek için yeterlidir. Oysa sıradan insanlar bunu yalnızca büyük gruplar halinde başarmayı hayal edebilirler. İnanılmaz derecede uzun ömür ve uzun bir gençlik. Vesemir'in en az birkaç asırlık olduğu söyleniyor ama orta yaşlı bir adam görünümünde. Ve son olarak hızlı iyileşme gücü. Herhangi bir savaşta bir yara aldığında Witcher'lar normal insanlara göre çok daha hızlı iyileşir. Birçok farklı özellikleri olsa da bütün Witcher'larda öne çıkan yetenekler bunlar. Son olarak Witcher'lar iki kılıç taşır. Gümüş olan canavarlar, çelik olan ise insanlar için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sorularınızı ve merak ettiklerinizi bana yorumlarda iletebilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.